Edip Yüksel bu ayeti kerimeye nasıl meal veriyor? Görüldüğü gibi bu ayeti kerimede misak alınan peygamberin Reşat Halife olduğunu ima eder tarzda işte bu 19. ayette geçer diyor. 19 19 bize zaten Reşat Halife'yi hatırlatıyor. Kitab-ı Mukaddes'teki ayetlerin de yine aynı şekilde Reşat Halife işaret ettiğini iddia etmiş oluyor buradaki verdiği dipnotla. Reşat Halife'nin çevirisi de zaten bu yönde. Reşat Halife verdiği dipnot 7'de, bu ayeti kerimeye verdiği dipnot 7'de şöyle diyor. Kur'an'ın bu büyük gaybi haberi gerçekleşmiştir. Hangi gaybi haberi? Allah'ın peygamberlerden misak alması olayı gerçekleşmiştir. Bu ayette İncil'de ihbar edildiği gibi, görüldüğü gibi burada Reşat Halife İncil'den bahsediyor. İşte buradaki atıfları veriyor görüldüğü gibi. Aynı atıfları yukarıda Edip Yüksel de veriyor. Farkı şu. Altta Reşat Halife buradaki işaretler banadır diyor. Benim ismim çıkıyor diyor. İşte direkt ismini veriyor ama nedense Edip Yüksel gizliyor. Neden gizliyorsun ey Edip? Buradaki ayet Reşat Halife ile ilişkili bir ayettir de. Reşat Halife'nin risaletinin çok büyük, önemli bir rolü vardır. Çok kilit bir yerdedir de. Bunu gizlemeye gerek yok. Evet, God Messenger of Covenant, yani misaklı elçinin, Allah'ın misaklı elçisinin elçisine ait olan büyük ihbar. Bu diyor, çıktı diyor. Burada ismini veriyor. Reşat Halife'dir diyor bu. Reşat Halife olduğuna dair burada görüldüğü gibi ebced hesapları veriyor. Yine her şey 19'a bağlanıyor. Edip de olayı 19'a bağladı ama isim vermekten çekindi nedense.